I need a big boy, I want a big boy, give me a big boy. İçimde dolaşan alkol gibi sana bir sarhoş oluyorum. Ruhumu kaybetmiş gibi sadece senin için yaşıyorum. Nefes almadan.
Nefes bile almadan, nefes bile almadan.
Seviyorum seni. Sesin çok güzel.
I just kept it to myself. I don't wanna know if you're playing me. Keep it on the low, 'cause my heart can't take it anymore.
I don't wanna know if you're playing me, keep it on the low. 'Cause my heart can't take it anymore. And if you're creeping, please don't let it show. Oh, baby.
Her gece dualarım, bitmedi rüyalarım, mutlu sonlar. Ağlama ben ağlarım, can bulur mu toprağım gözyaşında.
Backseat. Uh-huh, uh-huh, mm-hmm, uh-huh, uh-huh. And the one man tonight.
No, baby, nothing's gonna stop us tonight. 'Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life. No, baby, nothing's gonna stop us tonight. 'Cause I'm good, yeah, I'm feeling alright. Baby, I'ma have the best fucking night of my life.
Kavga ediyoruz ama olsun, olsun. Bebeğim sen birazcık toysun, toysun. Seviyorsan ara, seviyor musun beni gel.
Elsa?
Kardan adam yapsak senle, oyunlar oynasak. Artık seni görmüyorum. Sanki gittin uzak ülkelere. Eskiden çok yakındık, şimdi uzak. Neden anlasam keşke. Kardan adam yapsak senle. Sadece oynasak birlikte. Git buradan anla. Hoşça kal.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.
Arabanı sür soğuk aralıkta. Buz gibi sev beni yokuş aşağı. İzi kalır lastiklerin asfaltta. Kalamadım onlar gibi bir tarafta. Yüzeyine pul gibi yeni yaşlar. At çöpe yaz yeniden başla. Sarı yanıyorsa bas gaza daha fazla. Gelişine konuş ya da bırak onu yolda.
Think I'm getting butterflies, but it's really something telling me to run away. No, hey, love, baby, I'm the reason why it's so hard.
Alabilecek miyiz sence her şeyi? Bu yerler, bu insanlar bana yabancı. Biliyorsun, sana saklandı ruhum, beni bırakma. Ne olur.
Taca piru na minha xota e passa Glock na minha cara. Taca piru na minha xota e passa Glock na minha cara.
From people you know to people you don't. We used to be close, but people can go from people you know to people you don't. And what hurts the most is people can go from people you know to people you don't. We used to be close, but people can go from people you know to people you don't. And what hurts the most is people can go from people you know to people you don't.
Reggaeton champán, pam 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 pam.
Reggaeton şampan, pam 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 pam.
Herkes aşıktı, ben yalnızdım çok, çok. Herkesin vardı, bir benim yoktu, yok, yok. Onu ilk gördüğümde dedim benim olsa aşkımız yıkılırdı. Ama bir kız daha vardı ve onun canı buna çok sıkılırdı. Haydi inşallah olacak, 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 mucize olacak.
Haydi inşallah. Olacak olacak olacak. Olacak o benim.
Bıdı bıdı konuşur gülersin, kuşlara eşlik edersin. Papatyalar gibi güzelsin, tatlı kızım benim.
Cennet kokuyor anneciğim, o senin güzelliğin. Nere olsa sen benim de gökteki haim.
Tatlı kızım, bal peteğim, evimizin neşesi. Her yerde bir izin var, duvarlar dolu resim.
Anneciğim, büyücüğüm, canımın ta içisin. Kız memi uyut beni, ninni gibi sesin.
Bıdı bıdı konuşur gülersin, kuşlara eşlik edersin. Papatyalar gibi güzelsin, tatlı kızım benim.
Cennet kokuyor anneciğim, o senin güzelliğin. Nere olsa sen benim de gökteki haim.
Tatlı kızım, bal peteğim, evimizin neşesi. Her yerde bir izin var, duvarlar dolu resim.
Anneciğim, büyücüğüm, canımın ta içisin. Kız memi uyut beni, ninni gibi sesin. Kız memi uyut beni, ninni gibi sesin.
Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know you're beauty.
They say everything's perfect here and the sun is shining. Hey, everything's perfect here. There's nobody crying. Nobody do. I got a bad feeling about you.
Bunu benden almasınlar, bize bulaşmasınlar, arayıp sormasınlar, kıskandırıp durmasınlar. Ben ona resmen aşığım. Hem ilk hem sonmuş gibi, en güzeli oymuş gibi bunca yıl.
Treat me like white tees, don't get me dirty. Love, love, love on me. Love, love on me. She cannot come.